Neredesin sen? Ben sevdanın ardından şehir şehir göçtüm. Aradıkça seni kendimden geçtim. Ben sözünün peşinden kapı kapı dolaştım. Sordukça seni kapılarından döndüm. İçime umutsuzluğun düştü. Sevdikçe ben umudunu unuttum. Yalpa yalpa dolaştım. Eller beni sarhoş zannetti. Senin ardınca ben ayıplandım. Sarhoşluğum, seni bulma telaşımca ben hep yalpalandım. Bulamadım seni sevdam. Döndüm de dönüp durdum. Gönül divane, yürek virane, hep sesliğinde ulaştım. Hissimin hissiyatınca ben bu hissizliğinde dolaştım. Şehir, şehir aradım. Gurbetinde gezdim de şaştım. Bulamayışımda deli divanende ben benden geçtim. Bir hırka, bir fırak senden kalan yalnızlığım. Dervişe döndüm. Abdalın umutdur dedim, durdum. Kendimi arayışına gibi sensiz gurbetine vurdum. Neredesin sen? Her gece sabahsız sabahında kaldım. Sarhoş yalnızlığım, berduş arayış inadında soldum. Neredesin sen? Bitişime eş hissiz sevdanda öldüm. Aşkım, neredesin, tükendim. Seni sensiz arayışım. Gurbet sokaklarının bilinmez nolu kapısındaydım. Bir ses ne olursun, tükenmez bu umudaydım. Yolunun yolcusu bu derviş yüreğin viranesiyim. Neredesin sen? Sonuma yetiş son yolculuğumdaydım. Alaaddin Uygun. Türk şiiri.